Hala anime izlerim.
Ha, hangilerini izliyorsun şu aralar?
Evet. Ee, bu ara şeye sardım. Tekrardan Gintama'ya başladım eğlenceli diye.
Hmm.
Gintoki-san.
Daha önce izlediğin bir anime miydi?
İzledim.
Tekrar izliyorsun.
Olabildiğince izledim. Bölümleri çok eğlenceliydi. Onlara bas, başladım. Bir de şey, Kore'nin politik yapımları çok güzel oluyor.
Hmm.
Aksiyon ve politikada bence Kore şu an dünyada bir numara. Kore filmlerini ve dizilerini izliyorum. Ha, bok gibi siktirsin gitsinler ya.
Ya Korelilerin aşk filmleri beni çok bayıyor ya.
Ya bak şimdi Kore'nin
Sonra bunu ben benim söylemediğim çok iyi oldu. İyi ki söyledin bunu.
Ee, Kore'deki bak toplasan yılda beş tane altı tane aşk temalı iş çıkıyordu sağlam olarak.
<laughs>
Geçen ben bir Dead Game diye bir iş izledim.
Hı hı.
Abi böyle bir şey yok ya. Bu arada kesinlikle izleyin yani.
Dead Game.
Dead Game olması lazım. on iki defa ölüp dirilen bir adam intiharın sonucunda. Abi son bölümde ben ağlamaktan var ya ben ya gözlerimi yani aksiyon aksiyon mesela inanılmaz aksiyon, inanılmaz enerjik, inanılmaz eğlenceli, hikayesi güzel.
Hı.
Halime şükrettim izlerken. Tükürdüm lan masaya.
<laughs> Sıkıntı yok.
Son bölümü bu arada son bölüm ya şırıl şırıl aktı gözlerimden ya. Ya böyle bir sınav olamaz dedim yani. Ya muhteşemdi yani. Kore'de Kore'de bu arada politika, hani hukuk dizileri, savcı olmak bunlar hani dizilerde çok güzel anlatılan şeyler. Polis olmak. Kore'de muhteşem işler çıkıyor.
Hı.
Siz sadece aşk, o da lazım.
Hı.
İşte aşk dizilerini bizimki gibi Orta Doğulu işte kızlara kitliyorlar falan.
<laughs>
İşte böyle daha hani Orta Doğu'da yaşayan kızlar, ne bileyim Hindistan'da, Pakistan'da yaşayan kızlar, Türkiye'de yaşayan kızlar falan daha hayalperestiz ya biz.
Ha. Ha.
Yani.
Hı.
Onlar ama mesela daha hani gerçekçi işleri var Kore'nin. Mesela bir filmleri var abi.
Hı.
Yok böyle bir şey ya.
Evet evet. Güzel filmleri var.
Aklını alır ya. Aklını alır ya adamların yaptığı filmler ya.
Doğru doğru güzel filmleri var.
Çok kaliteli filmleri var yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum yani. Kızlar, Sümeyye, izle o filmleri.
<laughs> Bu arada bu kadar aşk bu kadar aşk filminin dünyanın en dünyanın en mizojenist ülkesinden çıkması da ironik değil mi yani?
İzle. Sevmeme aşk muhabbetini. Kore değil mi?
Aynen ya,
Kore, bu arada Kore'nin, ya sen Kore'nin hayatını hani ben Jason dönemi mi diyorlardı Kore'den önce.
bilmiyorum.
Abi adamlar o kadar çok zulüm, zulüm görmüşler ki. Bak sana yemin ediyorum ya mister Sunshine diye bir dizi izledim. Lee Byung-hun var, böyle bayağı popüler bir Koreli oyuncu. Ya dedim abi bir, bir insan bir insana neden bunu yapar ya? Ya bazı sahnelerinde dayanamadım ya, yumrukladım ya, Japon bulsam döveceğim yani.
Ha, Japonya işgalini mi anlatıyordu?
Tabii tabii ya var ya ben dedim bir insan bir insana niye bunu yapar ya?
Oo.
mister Sun- Sunshine'da.
O adı mister Sunshine.
Evet çok güzel ya dizi.
Güzel isim bulmuşlar.
Çok güzel dizi ya.
Japon, Japonya'nın bu imparatorluk bayrağı güneşi temsil ediyor aslında biliyorsunuz.
Ya
Kendilerine de hatta Japonya güneşin doğduğu ülke anlamına geliyor Nihon. Ee,
çok acımasızlar kanka bu arada yani.
çok çok fenalardı İkinci Dünya Savaşı döneminde.
Ve izlerken nefret ettim ya. Dedim ya Korelilere niye bunu yaptınız ya? Ne yaptılar bunlar size ya?
Çi, Çinli, Çinlilere çok daha beterini yaptılar bu arada ki
Evet onu da Ip Man'de izlemiştim.
ne yedi yedi yüz otuz birinci Ünite diye bir olay var.
Ip Man.
Mideniz bulanıyorsa araştırmayın bu arada dediğim şeyi.
O izlediğiniz o aşk dizilerinden fazlası var Kore, Kore'de yani.
Hmm.
Güney Kore'de. Çok büyük acı var ya.
Evet.
Onların kendi darbe dönemleri var mesela.
Hmm.
Filmlerini de izledim. Bu arada o aşk meşk dizilerinde oynayan o jön tiplerin hiçbiri o filmlerde oynamıyor.
Hmm. Hmm.
<laughs> Ciddi bu arada. Kore'nin bir de sinema tarafı var yani.
Hmm.
Sinema oyuncuları var. Mesela ba- bana göre en saygın onlar bence Kore'de.
Olabilir.
Muhteşemler, o filmleri bir izleyin ya. Ya çok üzüldüm ya. Ba- bazen a- çaresizlikten ağladım yani. Hani bir tane şey var, Japon arkadaşım var. E, stand-up yapıyor Türkiye'de falan. O kadar güzeller ki hani Amerikan dizileri izlemeyi bıraktım yani.
Hı hı.
Kore dizileri izlemekten. İşte insan zamanla, o benim de ön yargılı olduğum dönem vardı.
Hı hı.
Ben o ön yargıyı da bıraktım yani. Hani
Ha evet, Koreli şeyleri sevenlere falan aynen.
B T S falan sevmiyordum ya. Ön yargıydı. Çünkü insan bana göre yaşlandıkça olgunlaşıyor. O yüzden ben e, empati kurabiliyorum artık.
Artık değiştim ve daha iyi bir insan oldum.
Değiştim ve daha iyi bir insan oldum.
Vay be, yeni Mustafa Akıncı.
Çünkü bana göre taşak geçilmesi gereken başka <laughs> türler var, anladın mı?
Tabii, tabii, doğru.
Evet. O yüzden empati kurabiliyorum.
Sevindim. Hepimiz şey olduk aslında. Hepimiz değiştik. Hiçbirimiz o e, ne o YouTube'da para var show ne de o YouTube masası falan.
Evet.
O zamanlardaki halimiz gibi değiliz yani.
Değiliz tabii.
E,
Sen daha konuşkan oldun mesela. Sen eskiden böyle değildin.
olabilir evet. Ben biraz daha fazla konuşuyorum sanki artık.
Ve yani eski halini özledik yani. Konuşma.
Ay iki sus iki dakika ya.
Biz, ben Porçay'la neden buluştuğumu söyleyeyim mi? Bu arada Porçay'la ara ara konuşmuyor diye buluşuyorum zaten.
Hı hı hı.
Adam konuşmaya başladı mesela. Çok kötü yani.
Doğru, doğru.
Anladın mı? Ben zaten seninle sessiz, yalnız hissediyorum kendimi.
<laughs>
Ben yalnız kalmak istediğimde Porçay'la buluşuyorum bu arada.
Sen de şey bir insansın, hani konuşkan bir insansın.
Evet.
Ben de çok konuşmayan bir insanım. Hani ot- oturuyorum böyle daha çok sen konuşuyorsun bir şeyler. Ben arada ha hı hı falan yapıyordum falan. Orada o yetiyordu konuşmayı devam ettirmeye vesaire.
Hmm. Evet. Mesela Porçay sadece sipariş veriyor arkadaşlar.
Evet ben
Ben Ömer'i mesela zamanla tanıyıp sevdim. on yılda tanıyıp sevdim. Her hani bir şeyini öğrendiğimde mesela sevgim bir tık daha. Hani sekiz yılda yakın arkadaşım oldu aslında.
<laughs>
Ee, duvarlarını yedi yılda yıktım. Aslında senle ben yedi yıl sonra arkadaş olduk mantıken.
Hmm. Evet aslında aslında o tarz bir şey.
Ee, çünkü ben tanıdığın adamdım ve değiştim. Çok.
Sende de bir şey, çok şey değişti.
Çok şey değişti. Ve bence şu an daha iyiyim. Bence o zamanlar hiç komik değildim. Bence iğrençtim. Ben söylüyorum, ben iki bin on sekize dönsem, parti dönemleri var ya, akaretler falan filan, orada bir otelin işte kulübü var.
Hı hı.
Or- oraya ilk giderim, kendimi bulurum. Yemin ediyorum ağzını yüzünü dağıtırım. Sen nasıl böyle bir hayat yaşarsın diye.
Nerede hata yapıyordun sence?
Her yerde eğlence, zil, zurna, ye, iç, gez, ye, iç, gez. Öyle bir hayat yok. Yine sorumluluklarımın farkındaydım. Ben o zaman da ev geçindiriyordum. Daha bilgili olmalıydım. Mesela elimde o kadar imkan vardı. Çok güçlüydüm mesela. Ben o imkanı buraya yatırabilirdim. Anladın mı? Buraya yatırdım falan. <laughs> Anladın mı? Hani, anladın mı?
Hı.
Buraya yatırmalıydım.
Yani nasıl bir insan buraya yatırım yapar? Belki öğren- öğrenmek isteyenler vardır.
Şöyle dil öğrenebilirdim.
Hı hı.
Boş vaktim vardı. Haftada bir tane YouTube videosu çekiyordum. Siktirip gidip bir İtalyanca öğrenseydin.
Hı.
Bir Fransızca öğrenseydin. Şu an geç değil mesela. Çabalıyorum öğrenmek için mesela.
Ha, seviyorsun dili öğrenmeyi vesaire.
Evet. Evet. Daha kültürlü biri olmalıydım. Daha bilgili biri olmalıydım.
Hı.
Tiyatroya gitmeliydim. Kitap okumalıydım.
Hı hı.
Anladın mı?
Hı hı.
Orkun'un yaptığı gibi.
Orkun, o, Orkun Işıt.
Orkun öyle. Orkun Işıtmak öyle bir adam.
Ben bilmiyordum.
Öyle olmalıydım yani. Yanlış yaptım.
Ya az önce de mesela hani öğreneceğim her şeyi öğrendim artık tamam falan demiştin.
Çünkü artık doldu artık.
Ama yok ya,
Şu an sadece dil üzerine böyle dil öğreneyim. Yemek yapmayı öğrenmek mesela.
ha, çok güzel. Çok güzel.
Hayatta kalabilirim. Daha derliyim, daha temizim.
Aynen. Aynen.
Farkındaysan.
Aynen.
Mesela eşyalarım daha düzenli, tertipli.
Hı hı.
Güzel kokmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar falan.
Hı hı. Ama sevindim hala e, daha da yapmak istediğim bir şeyler olduğunu ve onun için uğraştığına sevindim yani.
Evet. Dil öğrenmek güzel olur. Yurt dışında yaşamaya çalışıyorum.
Hı.
Oraya yerleşmeye çalışıyorum şu an. Hayallerim arasında o var.
Neresi mesela?
Farklı olduğum bir yere gitmek isterim. Farklı olabileceğim diğer herkesten.
Hı.
Mesela Japonya olabilir.
Ha, farklı görünüş olarak da mı yani?
Evet.
Hı.
Herkesin sarışın olduğu bir ülke olabilir falan.
Hı.
Hani.
İlginç valla. Farklı olmak istiyorsun, yani gözükmek istiyorsun böyle o, o tarz bir şey.
Evet. Evet.
Bu belki kariyerinde de yardımcı olmuştur hani bu bu kadar sene.
Evet. Ben o zamanlar da farklı, çocukken de farklıydım ki.
Hı hı.
Benim yaşıtlarım hepsi bir dinliyordu. Ben Tiesto, Paul Van Dyk, Paul Oakenfold, Carl Cox, Fatboy Slim falan hep bunları dinliyordum çocukken.
Hı hı.
İşte Armin van Buuren.
Bu yapı gereği herhalde.
Hep böyle elektronik müzik dinliyordum ben çocukken.
Hı hı.
Techno, techno, trance, trance, progressive house, deep house.
Hı hı.
Ben çocukken kimi dinliyordum biliyor musun? Çocuktum ha. Guns N' Roses dinliyordum ya. Guns N' Roses dinliyordum ya.
Güzel. Fazla hani bulunan bir şey değil ama gayet iyi.
Hmm. Sen hayatında kaç tane film müzikleri dinleyen, playlistine ekleyen adam gö- görürsün ki?
Doğan, doğan bu. Hı
Film müzikleri dinliyorum yani. Hani bayılıyorum mesela.
hı.
Bir arkadaşlarım benimle rakı içmiyor ya. <laughs> Çünkü rakı içince ben çok komik oluyorum. Bütün o rakının hüzün havasını bozuyorum yani.
<laughs>
Rakı içince stand-upçıya dönüyorum yani. Ve onda bile yani normal değilim yani.
Kariyerinde iyi hizmet etmiş bu gibi sana.
Yani farklı açılardan bakmak güzel oluyor her konuya.
Evet.
Empati kurabiliyorum mesela. Forum İstanbul'da bir çocuk var. Belki izler bunu. Biraz garip mesela sürekli sıfır atletle gelir ve Vücudunu kremler. Herkes dalga geçiyor mesela çocuklar. Mesela bakıyorlar tık tık bu ne lan falan diyor. Dalgadan kastım bu ne ama falan diyor. Ben mesela her gördüğümde diyorum ki farklı hani bu adam. Mesela dikkat çekmek istiyor olabilir. Kardeşim ben bu vücudu yaptım. Cayır cayır da gö- vücudu güzel bu arada çocuğun.
Hmm.
Sağlam spor yapmış yani belli. Yapıyor yani. Styling'i yanlış sadece. Ve göstermek istiyor olabilir bunu. Direkt yadırgamıyorum.
Hı.
Acaba niye böyle yapıyor diyebiliyorum mesela. Bence bu da beni çok şey yapıyor.
Bu aslında senle çok da farklı bir özellik olmadığı için empati yapman da çok zor olan bir şey değil yani. Çünkü o da hani gözükmek istiyor. Sen de hani hep gözükmek isteyen bir insansın falan.
Ha ben de evet. Evet.
Yani empati yapması çok e, şey bir durum değil, zor bir durum değil.
Evet.